Herkese merhaba, ben AlperBekir. Bugün elimde üç adet T V Box var ve bu üç T V Box'lar arasında en iyi T V Box'ın hangisi olduğuna karar vereceğiz bu videoda. Hem tarafsız bir inceleme yapacağız hem de sizin için bütçenize göre en mantıklısı hangisi olur bugün buna karar vereceğiz. Bu arada video geçmeden şunu söyleyeyim. Tamamen kendi çapımda inceliyorum ve kendi çapımda bir yorum katıyorum. Size göre farklı olabilir, size göre aynı olabilir. Zaten aynı olacak diye de bir şey yok ama farklı olursa da tabii yorumlar tarafına kendinize göre en mantıklı seçeneği yazabilirsiniz. Ha bu arada bunlardan birini kullanıyorsanız deneyimlerinizi de yorumlar tarafına yazmayı unutmayın. İlk önce elimde hangi T V Box'lar var onları söyleyeyim. Apple T V dört K'nın birinci nesili, Xiaomi Mi Box ve Google Chromecast with Google T V'nin dört K versiyonu var. Tabi bunların hiçbiri güncel değil, farkındayım ama aynı zamanda bu bir deneyim videosu. Yani iki bin on yediden beri Apple T V var. İşte Mi Box'ın bu elimdeki nesili iki bin yirmi birde çıktı. Google Chromecast'in bu elimdeki versiyonu ise iki bin yirmide çıktı. Ve aslında ben bu videoda uzun süreli deneyimlerimi katarak size yorumlayacağım bu cihazları. Siz de ona göre zaten son neslini gidip alabilirsiniz. Şimdi her birinin yüzeysel teknik özellikleriyle başlayalım. Apple T V dört K birinci nesille başlayacak olursak işlemcimiz A on X işlemci, üç gigabayt RAM'imiz, altmış dört gigabayt depolamamız, Bluetooth beş nokta sıfırımız, H D M I iki nokta sıfır girişimiz, Gigabit Ethernet girişimiz ve dört K AirPlay özelliğimiz var. Bu arada AirPlay olayına şöyle bir parantez açmam gerekiyor. Apple T V'niz yoksa dört K AirPlay yapamıyorsunuz. En azından bildiğim kadarıyla. Belki AirPlay iki protokolü destekleyen bazı televizyonlarda AirPlay'in dört K versiyonu vardır ama bildiğim ve gördüğüm kadarıyla dört K AirPlay'i sadece Apple T V'nin dört K versiyonlarında yapabiliyorsunuz. Şimdi Xiaomi Mi Box'a devam edelim. Xiaomi Mi Box'ın işlemcisi A R M'nin Cortex A elli üç işlemcisi. Aynı zamanda iki gigabayt RAM'imiz ve sekiz gigabaytlık dahili depolamamız var. Bluetooth dört nokta iki teknolojisine sahip, H D M I iki nokta sıfır ve U S B iki nokta sıfır bağlantıları da mevcut. Bu arada şöyle bir şey söylemem lazım. sekiz gigabayt depolama kesinlikle az ama U S B ile depolama arttırma olayı güzel olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi Google Chromecast with Google T V'ye geçelim. İşlemcimiz A R M'nin Cortex A elli beş işlemcisi, iki gigabaytlık RAM'imiz ve sekiz gigabaytlık dahili depolamamız var. Aynı zamanda da Bluetooth dört nokta iki teknolojisine sahip, H D M I iki nokta sıfır girişimiz ve U S B üç nokta iki Gen bir girişimiz var. Bu giriş sayesinde de isterseniz bir dönüştürücü takarak ek depolamalar, ekstradan Ethernet girişleri, ekstradan fazlasıyla U S B klavye, mouse bağlantı portları da sağlayabilirsiniz. En iyi yanlarından biri bence Google Chromecast'ın bu. İsterseniz Ethernet'i falan da bağlayabiliyorsunuz. Tabii bunlar opsiyonel. Şimdi cihazların tasarımıyla devam edelim. İlk önce Apple T V dört K birinci nesille başlayalım. Apple T V dört K birinci neslinin tasarımı Klasik Apple T V tasarımlarına benziyor. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, bu iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç model Apple T V'lerden birazcık daha büyük ama form faktörü olarak yine aynı. Yani giriş portları olsun, o olsun, bu olsun yine aynı neredeyse. Tabii altmış dört gigabaytlık depolama seçenekli Apple T V dört K yeni nesillerinden bahsetmiyorum. Ethernet girişi olanlardan bahsediyorum. Ön tarafta bir adet durum ledimiz var ve arka taraftaysa H D M I iki nokta sıfır, Gigabit Ethernet ve A C güç girişimiz var. Bu arada şunu da eklemeden geçmeyeyim. Bu Apple T V'nin alt tarafında soğutma için fan girişleri var. Yani böyle tozlu ortama falan koymanızı pek önermem. Yeni nesillerde galiba fan girişlerini kaldırdılar daha da küçülttükleri için ve işlemciler fazla ısınmadığı için ama bu işlemcide bir tek fan girişine ihtiyaç var. Şimdi Xiaomi Mi Box'ın tasarımına geçelim. Xiaomi Mi Box'ın tasarımı aslında bu daha önce Xiaomi Mi Box kullandıysanız neredeyse aynı. Hani çok çok küçük değişiklikler var mesela yeni nesillerle arasında. Şöyle bir tasarımına bakalım. Yine önde durum ledimiz var. Arka tarafta güç girişi, H D M I iki nokta sıfır girişi, U S B iki nokta sıfır girişi ve A U X girişi var. Şimdi Google Chromecast'in tasarımıyla devam edelim. Google Chromecast'in genel tasarımı zaten klasik bir Chromecast. Bu da işte televizyon arkasında duracak ve hiçbir şekilde kablosu dışında abuk subuk bir yerleri görünmeyecek tasarımına sahip. Bence güzel bu arada. Aynı zamanda cihazın üstünde bir adet pair tuşu var. Bu pair tuşu aslında kumandayı bağlarken işinize yarıyor. Ama hani olur da Chromecast'i Chromecast'in kumandasından kullanmıyorsunuz. Direkt mesela Samsung T V'niz varsa ve Samsung T V'nizin kumandasından kullanıyorsanız bazen güç tuşuna bastığınızda Chromecast açılmayabiliyor. Ve bu tuşla da aynı zamanda Chromecast'inizi bu durumda açıp kapatabiliyorsunuz. Güzel mi? Güzel. Eğer o tuş olmasaydı büyük ihtimalle Chromecast'ı açmak için güçten çıkartıp güce geri takmam gerekirdi ve bu da işlemcisi için ya da anakartı için iyi bir hamle değil. H D M I girişi ise direkt iki nokta sıfıra sahip ve direkt cihaza entegre geliyor. beş santimlik bir ara kablo var. Bu da flat kablo. Yani istediğiniz gibi eğip bükebiliyorsunuz bu kabloyu. Böyle bir sıkıntı falan çıkarmıyor size eğip bükünce. Ve alt taraftaysa data aktarımını destekleyen yine cihaza entegre bir şekilde U S B C girişimiz var. İsterseniz dönüştürücü takıp U S B'dir, klavyedir, mouse'tur bunları bağlayabiliyorsunuz. Şimdi cihazların kumanda tasarımına gelelim. Yani birçok kişi diyecek ki kumanda tasarımına ne gerek var falan filan ama şöyle bir durum var. Kumanda tasarımına gerek var. Çünkü Xiaomi'nin kumanda tasarımı çok kötü. Hani çok kötü hissiyatı var. Hani ben bu kadar kötü bir kumanda kullanmadım dedim yani. O Xiaomi'yi kullandığım süre boyunca ve gerçekten kötü bir tasarım. Neyse zaten tasarımına geleceğiz. Sonra en iyi kumandayı ve en iyi T V Box'ı da seçeceğiz. Şimdi Apple T V'nin kumanda tasarımıyla başlayalım. Apple T V'nin kumanda tasarımı çok ince bir tasarıma sahip. Üst tarafında mat bir trackpad var. Menü tuşu, T V tuşu, Siri tuşu, ses tuşu ve başlat tuşu mevcut.
Bu direkt kumandanın üstünde. Aynı zamanda da Lightning şarj girişi var. Direkt pilli değil, şarjlı bir kumanda bu. Acayip ince şarjlı bir kumanda. Yani Lightning port falan hani ucu ucuna falan sığmış diyebilirim aslında. Kumandanın aynı zamanda sağ ve sol üst köşelerine basarsanız izlediğiniz medyayı on saniye ileri ya da on saniye geri atlatabiliyorsunuz. Bu bu arada yeni nesil Apple T V kumandalarında yok. Bu sadece direkt bu trackpad'li versiyonda var. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Yeni nesil bir Apple T V alacaksanız gyroskop bu yeni Apple T V kumandalarında mevcut değil. Son Lightning versiyonlu kumandayla bunu kaldırdılar. Bunu da zaten yeni aldığınız Apple T V'lere bağlayabiliyorsunuz. Böyle hani bulursanız ikinci elden böyle bir kumanda alın. Çünkü mesela Asphalt sekiz gibi oyunları böyle eğerek oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yine bir tenis oyunu olsun, golf oyunu olsun, bunlarla Apple T V'den oynayabiliyorsunuz ama yeni nesil kumandalardan oynayamıyorsunuz. Bu arada bunu alanların çoğu oyun oynamıyor ama işte çocuğunuz vardır, siz oyun oynamayı seviyorsunuzdur. Hani aklınızda bulunsun, bunlarda gyroskop var. Bir de yeni nesil Apple T V kumandalarının Lightning girişli versiyonlarında sadece var bu. Aynı zamanda Apple T V kumandaları genel olarak bu arada infrared destekli ve Bluetooth'la kutuya bağlanıyor. Hani olur da H D M I üzerinden güç kapatmayı ya da ses kontrollerini yapamıyorsanız infrared desteği sayesinde bunları direkt televizyonunuzun üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey bu arada. Şimdi Xiaomi Mi Box'ın kumandasının tasarımına geçelim. Allah bin bir belasını versin onun, neyse o ayrı bir mevzu da. Bu videodaki diğer T V Box'ların kumandasına göre çok daha büyük ve pille çalışıyor. Ha şunu da söyleyeyim, pille çalışması bir eksi falan değil. Şarjlı olmasını tercih ederdim ama pillisi de okey benim için. Cihazın üstünde güç tuşu, asistan tuşu, yön tuşları ve OK tuşu var. Altta ise uygulama kütüphanesi tuşu, geri tuşu, ana ekran tuşu, Netflix tuşu, Prime Video tuşu ve ses tuşları mevcut. Yine Apple T V'nin kumandasında olduğu gibi infrared destekli ve Bluetooth'la direkt Mi Box'a bağlanıyor. Şimdi Google Chromecast'in kumandasına geçelim. Google Chromecast'in kumandası elde daha tok duruyor ve pilli olmasına rağmen daha küçük tasarıma sahip. Yön, OK, geri, asistan, ana ekran, sessiz, YouTube, Netflix, güç ve kaynak tuşları bu kumandanın üstünde mevcut. Bu arada kumandayı elinize aldığınızda sağlak olun ya da solak olun. Solaksanız eğer işaret parmağınıza, sağlaksanız eğer baş parmağınızın orada ses tuşlarına erişebiliyorsunuz. Direkt yanda çünkü ses tuşları. Bence çok büyük bir artı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle hani ilk elinize aldığınızda direkt bunun ses tuşu nerede diye aramak yerine direkt elinize aldığınızda çık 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 basabiliyorsunuz. Bu güzel bir artı bu arada. Ve Google Chromecast'in kumandası da pille çalışıyor ve yine infrared ve Bluetooth destekliyor. Aynı zamanda Chromecast de Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Şimdi asıl olaya gelelim. Asıl karşılaştırma yapacağımız tarafa gelelim. Bu T V Box'ların kumandaları arasında en iyi kumanda hangisinde? Şimdi şöyle bir bakacak olursak. İlk önce Apple tarafına bakalım. Apple'da güncel Type-C şarj girişli Apple T V kumandasının bende olduğunu eğer düşünürsek, ki istersem Apple Store'dan gidip alıp bağlayabiliyorum. Yani geriye dönüklülüğü var. Kesinlikle bence o Type-C versiyon. Çünkü hem Type-C şarj destekli Hem elde tok duruyor hem de yine trackpad Apple T V'nin yeni nesil kumandasında da mevcut. Ha eski versiyonu var desek yine Apple T V kumandası derim. Çünkü yine şarjlı, yine trackpad'i var ve ince küçük bir tasarıma sahip. Tabii şimdi iki tane de Android T V var elimizde. Xiaomi Mi Box ve Google Chromecast. Bunların kumandalarını karşılaştıracak olursak kesinlikle Google Chromecast'in kumandasını tercih ederim. Çünkü pille çalışmasına rağmen büyük bir kumandası yok. Elde tok duran bir kumandası var ve yine tabii Xiaomi'de olduğu gibi ekstra atamaları yapabiliyoruz. Ayrıca şunu da eklemeden geçmeyeyim. Eğer Chromecast'inizi gittiniz yeni Streamer T V'ye, yani Google T V Streamer'a güncellerseniz yine Chromecast'inizin kumandasını kullanabiliyorsunuz. Yani yine geriye dönüklülüğü var. Tabii bunu Xiaomi'de de yapabiliyorsunuz ama basma hissiyatı olarak ve elde duruşu ve boyutu olarak en iyi Google Chromecast'in kumandası olduğunu söyleyebilirim. Şimdi en iyi T V Box tarafına gelelim. Şimdi şöyle bir düşünecek olursak bir kere Apple zaten böyle bir karşılaştırmaya koymak mantıklı değil. Neden? Apple'ın fiyatı olarak zaten çok uçuk seviyede. Şimdi Xiaomi Mi Box'lar iki bin beş yüz üç bin liraya bulabiliyorsunuz ama Apple T V'ler altı bin beş yüz yedi bin liraya bulunuyor. Tabii şöyle de bir şey eklemem lazım. Apple T V alıyorsanız zaten elinizde bir iPhone vardır ya da bir Mac vardır, bir iPad vardır. İşte bu ekosistem cihazı olduğu için aynı zamanda böyle. Yani Apple T V seçecekseniz eğer elinizde Apple ekosistemi varsa bunu alabilirsiniz. Yani mantıklı olur Apple ekosisteminiz varsa. O zaman en iyisini seçeriz ama Apple ekosisteminiz yoksa, ki Apple ekosisteminiz yoksa biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mesela Dolby Vision eğer televizyonunuz desteklemiyorsa renkler kaymış olarak görünebiliyor ve renkleri doğrulatmak içinse gidip Apple T V'ye iPhone'unuzu şöyle yaslamanız lazım. Ekran buraya varsayarsak böyle yaslamanız lazım ki renk doğruluğunu ve H D R'ı ayarlasın. Yani kısacası Apple T V, Apple ekosisteminiz varsa tercih edin bence. Öbür türlü bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şimdi Apple T V bir kenara atarsak, direkt Android box'ları arasında bir karşılaştırma yapacak olursak kesinlikle Google Chromecast'i tercih ederim. Çünkü Google Chromecast Google'ın direkt kendi cihazı, yani direkt Google üretiyor. Keza Google'da Android'in sahibi. Yani Google Chromecast Android güncellemelerini diğer T V box'lara göre daha önce alıyor. Daha uzun süre güncelleme alıyor. Çünkü hani Google'ın kendi aleti, yani Google iki sene sonra Chromecast'in desteğini kesiyoruz deyip yine Google Chromecast'e aynı zamanda çıkmış bir Xiaomi T V Box'ın ya da başka bir Android T V Box'ın desteğine devam edeceğiz diyemez sonuçta. Bunun desteğini sürdürüyoruz diyorlar. Ki zaten Chromecast iki bin yirmi yılında çıktı. iki bin yirmi dört yılındayız şu anda. Yani sonlarındayız iki bin yirmi beş diyebiliriz teknik olarak. Ve Google Chromecast hala güncelleme almayı devam ediyor ve iki bin yirmide yine çıkıp devam eden bazı T V Box'lar güncelleme almayı çoktan bitirdi. Bazıları bir sene sonra bitiriyor, bazıları iki sene sonra bitiriyor. Bir tanesi bir ay önce bitti bu arada. Xiaomi Box hala güncellemeye devam ediyor bu arada.
Yani genel bu arada bir toparlama yapacağım videonun sonunda. Tabii bu arada şunu da ekleyeyim. Google Chromecast mesela Xiaomi Mi Box'a göre ya da Xiaomi yeni çıkarttığı Mi Box ne Mi T V Box S dört K öyle bir şey vardı. Ona göre yine torrentleri çok daha hızlı bir şekilde açıyor eski olmasına rağmen. Ki şöyle bir şey var. Torrentler ağır dosyalar. Mesela Google Chromecast bunları çok iyi işleyebiliyor Stremio'da. Mi T V Box dört K S miydi? Yani işte o model mesela hızlı değil. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Arkadaşım da var yani. Gidip oraya Stremio yükledik. Açılmıyordu. Hani çok zor açıyordu. Böyle bir on dakika bekletiyordu mesela. Benim burada on saniyede açtığım e, torrent dosyasını orada mesela on dakikada açabiliyorduk ki internet hızlarımız da gigabit. Bunu da eklemiş olayım. Yani direkt cihazın içindeki işlem gücü düşük. Keza şöyle bir durum da var. Xiaomi direkt kendi arayüzünü tasarlıyor bunlara. Daha doğrusu kendi bazı özelliklerini koyuyor ve bundan dolayı da arka planda bunlar çalışıyor ve yine çok iyi bir performans veremiyor Xiaomi'nin T V Box'ları. Keşke böyle bir şey yapmasalar da iyi bir performans versin. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer I P T V izleyeceksiniz hani Xiaomi alabilirsiniz. Çok rahat kullanabilirsiniz I P T V'de. Netflix, YouTube gibi şeylerde de kullanabilirsiniz. Ama benim dediğim kendi kullanımıma göre yorumlarım. Yani ben torrent dosyaları açıyorum ve torrent dosyalarını Xiaomi iyi bir şekilde açamıyor. Bunu gözlemliyorum. yüz gigabaytlık dosyayı açamıyor mesela ama Chromecast yüz gigabaytlık dosyayı bana mısın demeden açabiliyor. Bu arada bir ekstra geçeyim Apple T V ile ilgili. Apple ekosisteminde HomeKit destekli ürünler kullanacaksınız ve evde değilken de bu ürünleri, özellikle güvenlik kameralarınızı kullanmak ve görmek istiyorsunuz. İşte Apple T V'nin artı yanı burada şu oluyor. Direkt ana hub görevi görüyor ve Apple ekosistemindeki HomeKit destekli cihazlarınızı direkt evde değilken, dünyanın diğer ucunda ya da direkt evdeyken Wi-Fi'ye bağlı değilken yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii bir kamera kurdunuz. Kamera hareket algılıyor ya da bir kapı ziliniz var. Kapı zili bastığınızda mesela onun kamerasındaki görüntüyü direkt Apple T V'den görebiliyorsunuz ve Apple T V'den bu zili, kamerayı yönetebiliyorsunuz. Tabii bunlar başka bir videonun konusu. Direkt ekosistemle ilgili ve HomeKit ile ilgili başka bir videoda çekeceğim. Bu da bayağı bilgilendirici bir video olacak. O videoda geldiğinde kaçırmamak için aşağıdan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi genel deneyimlerime gelelim. Apple T V'den başlayayım önce. Apple T V iki bin on yedi model bir T V kutusu olmasına rağmen şu anda cayır cayır çalışıyor ve hiçbir şekilde kasmıyor. Yani bir kere bile kastığını görmedim. Tabii yeni nesil Apple T V'lerle arasında tabii farklar var. Mesela bazı destekler olsun. En iyi örneklerinden biri, eğer HomePod'larınız varsa ya da HomePod'unuz varsa Apple T V'nize bağladığınız HomePod'u yeni nesil Apple T V'ler sayesinde PlayStation'dan bir oyun oynuyorsunuz ya da mesela Apple T V dışında televizyonun içindeki sistemden ya da bilgisayarınızdan ya da herhangi bir şekilde H D M I'dan ses vermek istediğiniz başka bir cihazdan sesi direkt Apple T V sayesinde bu HomePod'lardan duyabiliyorsunuz. Yani illa Apple T V'den bir şey izlemenize gerek olmuyor orada. Bu arada büyük bir artı bu. Ama yeni nesil Apple T V'lerde o özellik var. Yeni nesil dediğim de şu ikinci nesil Apple T V dört K ve sonrasında var. Yani benimki birinci nesil, arada kalmışım. Bir nesil atlarsam güzel olurdu ama atlayamadık. Google Chromecast with Google T V'ye gelecek olursak da streaming üzerinden yüklü torrent dosyaları açmak olsun, daha az yer kaplaması ve minimal olması olsun bence çok güzel. Bayağıdır kullanıyorum. Bir, bir buçuk yıldır falan kullanıyorum ben Google Chromecast'i. Henüz kastığını görmedim. Her güncelleme sonrasında biraz kasıyor ama sonra toparlamaya başlıyor ve akıcılığını sağlıyor ve öyle de kullanıyorsunuz. Xiaomi Mi Box'a gelecek olursak ne yazık ki torrent dosyalarını açamıyor ya da hani bir tık daha böyle kumandası iyi değil, hissiyat olarak iyi değil bence bu arada. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Ama işte I P T V izleme olsun, Netflix'e, YouTube'a girme olsun, o konularda bence uygun fiyatla yapabileceğiniz en iyi çözümlerden biri. Yani akıllı olmayan bir T V'niz varsa onu akıllandırabilirsiniz. Bence en iyisi o konuda Xiaomi T V Box ama torrent dosyası olsun ya da Apple ekosistemi olsun, o konularda Google Chromecast'i ya da Apple T V'yi tercih etmeniz lazım. Ee, ucuzu kapatmak istiyorsanız da Xiaomi alabilirsiniz. Her ne kadar gönlüm olmasa da alabilirsiniz. Evet, genel olarak üç farklı markanın T V Box'ının karşılaştırma videosu bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.